Karşına çıkaracağım diyordun. Bir şey söyle lütfen. Öğrenemediniz mi?
Biraz önce bana gösterdiğin hesabı siliyorsun. Bunu sil. Sil. Sil, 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 sil. Eğer bu konuyla ilgili biri bir şey sorarsa hiçbir şey bilmiyorsunuz, tamam mı? Tamam mı?
Ne oldu? Niye susuyorsun? Öğrenemediyseniz söyle. Savaş! Savaş nereye? Savaş nereye? Savaş baban öldürüldü, katilini bulup sana getireceğim demedim mi? Şimdi niye bir şey söylemeden gidiyorsun? Savaş! Savaş!
Abi ne yapıyorsun? Abi harbiden ne yapıyorsun? Bir sus Güçlü, sus!
Ne oldu?
Savaş Sargun söyleyemedi bir şey.
Korkak herif.
Savcım?
Kimseye görünmeden gel dışarıdayım.
Emredersiniz.
Onlara söylediğiniz şeyi bilmem lazım. Çok önemli lütfen.
Müşteri bilgisi veremiyoruz hanımefendi.
Onlara söylediğinizi biliyorum.
Adamlar tembihli mi? Söylemeyecekler değil mi Meryem'e?
Tabii tabii siz Savaş'tan duysun deyince. Yeri göğü yıkmıyor muydu bu adam babasını katil diye?
Babanın ölümünde babamın parmağı var diyemedi demek ki. Tamam, sen rahatına bak. Sürpriz. Söyleyemedi seninki.
Nasıl? Ne demek söylemedi?
E kaybetme korkusu insana en büyük hataları yaptırıyor. Oysa ki Savaş Sargun'un son şansı yüz yüze gerçeği söylemekti. Meryem anca o zaman affederdi onu.
Baban başka, sen başka derdi belki. Ama şimdi Savaş'ın da babası gibi olduğunu düşünecek.
Oraya geliyordur. Haber ver bana.
Evi dağıtmaya geliyordur. Düğünü de iptal edecek.
E sosyete kızısın, babandan biliyor olman lazım. Büyük risk, büyük kazanç.
O sadece benim riskim değil. Savaşı kaybedersem sen beni neyle tehdit edeceksin onu düşün. Kaybedecek bir şeyim kalmayacak.
Yani şu an var mı ki?
Savaşla Meryem'i birbirinden uzak tut. Başka bir şey istemiyorum. Düğün falan da umurumda değil.
Ha? Buradasın. Hadi gel de şu provayı bitirelim. Adam söylenip duruyor.
Tamam, geliyorum.
Hadi acele et.
Meryem, ne oldu? Kimmiş öğrenebildiniz mi ismi?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Savaş? Güçlü nerede?
Gittiler.
Ne demek? E ne oldu burada?
Bilmiyorum. Bir şey söylemediler. İçeridekiler de zaten bana bir şey söylemiyor.
Dur, anlarız şimdi. Gel.
Abi bir sakin olsak, azıcık bir düşünsek, iki cümle konuşsak, ben ne yaptığını bilsem mesela. Ne oldu abi orada? Neden anlatmadın Meryem'e?
Bir daha yüzüme bakmazdı çünkü.
Kendin için sakladın yani. Meryem'i kaybetmemek için.
Onu kaybedersem Sevinç'e dair her şeyi kaybederim. Bunu biliyorsun, daha niye soruyorsun bana?
Ondan değil abi.
Ne demek ondan değil? Neden olacak başka?
Bu kız kim abi senin için? Sadece sırrını saklayan birinden fazlası oldu. Başka biri oldu değil mi?
Ne diyorsun sen Güçlü? Ne diyorsun?
Onu yangından kurtardıktan sonra her şey değişti diyorum. Otelde savcıyla Meryem'i basmaya gittiğimiz gün. Kızı orada bulamayınca sen kızdın ama bir yandan da için rahatladı değil mi? Yalan söylemiyorum.
Benim adıma düşünme Güçlü. Benim adıma düşünme.
Abi ben seni çok iyi tanıyorum. Sen kaç kez kurtardın bu kızın hayatını?
Benim sırrımı bilirken ölüp gitmesine izin verecek halim yoktu Güçlü.
Peki, hadi diyelim öyle. Fırın, fırını neden yaptırdın?
Borcumdu bilmem neydi deme abi artık bana, yemezler. Babasının ölümünden sonra kaybolduğunu duyunca deliye dönmedin mi? Her yerde yana yakıla onu aramadın mı?
Bu kız Sevinç'in katilini bilip saklıyor. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım. Keşke sen de farkında olsan.
Ya neyin farkında olacakmışım ben?
Git söyle abi kıza. Babanın ölümünde babamın da parmağı vardı de. Sonra bak gözlerinin içine, içinden ne geçiyorsa onu söyle. Bırak o karar versin ne yapacağına.
İçimden ne geçtiğini benden daha iyi mi biliyorsun?
Evet, çünkü ben seni daha önce böyle gördüm abi. Güzel gözlü, kocaman yürekli bir kızın peşinden giderken, onun için babanın karşısına dikilirken orada gördüm abi.
Saygısızlık etme.
Ne olursa olsun, neyi saklarsa saklasın. Ona nasıl baktığının farkındayım. Zaten kör olmak lazım anlamamak için.
Kes sesini güçlü.
O kız başka biri artık senin için. Sen onu...
İn arabadan. İn.
Kaç. Onun yanından kaç, benim yanımdan kaç. Kendinden ne kadar kaçabileceksin acaba?
İn dedim sana!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.